Covid kadar önemli korumaya dikkat edin. Nedir? Evinize bir bakın. Çünkü artık evinizde daha fazla zaman geçiriyor olacaksınız. Yeniden düzenleyin. Gereksiz olan eşyaları uzaklaştırın. Yeniden düzenleyin kendinize uygun. Halılar varsa, e, kilimler varsa kaldıralım. E, terlik ve ayakkabı çok önemli. Ayağınıza büyük gelen terliklerim, ayakkabılarım dediklerinizi ne olur şöyle önünüze bir koyun. Tekrardan değerlendirin. Neye bakın? İşte e, ayağınız içerisinde rahat oturuyor mu? Üstten bağlanıyor mu? Ayak ucunuz bir yere değiyor mu? E, topuğunda iki santim yükseklik var mı? İçerisinde ayağınız rahat mı? Terletiyor mu? Bunların hepsini kontrol ettiğiniz kontrollü ayakkabıları edinin. Gerekirse evde giyin ama evin içerisinde buna uygun terlikler edinin. Yalın ayak yerde yürümeniz ve yeri hissetmeniz, yeri tutuyormuş gibi ayak kaslarınızla tutmanız hem bu dengenizi yardım edecektir hem de bu şekilde düşmeyi en aza indirecektir. Çorap bile kayabilir, patik bile kayabilir, mest kullanır bazı yaşlılar, o da kayabilir. Mümkün olduğunca altı kaymazlara dikkat edin. Bir o kadar da size söylemek istediğim mutfaklar. Mutfaklar da bizim için çok tehlike alanları. Lütfen güvenli olmayan merdivenleri kullanmayın. Tabure altta sağlam olmalı. Bu fırınlara ve ocaklara tekrar dikkat edin. Onları açık bırakma olasılıklarınız olabilir. Ee, ve mutfakta ağır tencereler, dengesiz olarak kaldırmaklar hep size zarar verebilir. Şimdi kış, kış mevsimine girerken kışlıkları hazırlama, yaza girerken yazlıkları hazırlama gibi aktiviteleri planladığınızda salça yapıyorsunuz, ağır kaldırmayın ama yapın salça. Çıkarken mutlaka tutunmak, yanlış olanı gösteririm. Yanlış, öne eğilerek çıkmaya çalışmak, bu yanlış bir hareket. Öne eğilerek inmek ama doğru olan vücudumuzun özellikle hani şuradan bir oklava geçmiş gibi hissedip dik durmak ve dik durduğumuzda bacağımıza ve bu bacağımıza kasarak yukarı çıkmak. Ayağımızı bükerek, yani inmede esasında bu bacaklar çalışıyor. Sandalyeyi hissediyoruz. Dizlerimize kuvvet veriyoruz. Hafifçe öne eğilip kalkıyoruz. Yine hafifçe öne eğilip sandalyeyi kontrol edip
Pandemi sürecinde eve kapanmak zorunda kalan yaşlılar dışarıda olduğu kadar ev içinde de birçok tehlikeyle karşı karşıya kaldı. Düşme, yanma, zehirlenme, kesikler gibi ev kazalarına uğrama riskleri arttı. Bu nedenle ev ortamlarının güvenli hale getirilmesi daha da önem kazandı. Basit önlemlerle bu riskleri en aza indirebilmek mümkün.